Çok şey söyleniyor.
Türkiye'nin tapulu malıdır.
Türkiye'nin refaha ermesi demek.
En mükemmel anlaşmadır.
Petrol, doğalgaz çıktı mı?
C H P'nin yaptıklarını bundan sonra çekmek.
yüz yıllık bir antlaşma değildir.
Türk milletinin garantisi.
Değişen bir şey olmaz.
Hezimet, hezimet. Hani her şey serbest olacaktı.
Güzel olacağını düşünüyorum.
Gizli maddesi var.
Öyle bir şey yok.
yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi üçte imzalanan Lozan Barış Antlaşması geçtiğimiz günlerde yüzüncü yılını tamamladı. Vatandaşlarımız bu konu hakkında ne düşünüyor ve gizli anlaşma var mı? Gizli maddeleri olduğunu söylüyorlar. Sizce var mı?
Valla bence de var. İnşallah düzelecek.
Türkiye'nin bağımsızlığı ile ilgili ciddi kararların alındığı bir anlaşma yani. Çok şey söyleniyor ama yani detayları hakim olmak lazım yani. Arşiv veya açıklanması gereken şeyler vardır yoktur. O anlamda bilmiyoruz ama çok şey söyleniyor.
Öyle bir şey olmaz. Ben bir öğretmen olarak buna inanmıyorum çünkü okuyunca tarihi gerçekleri bileceksiniz. Lozan biliyorsunuz Türkiye'nin tapulu malıdır, tapu senedidir. Anlaşma Türkiye var olduğu sürece kalacaktır. Uluslararası anlaşmalarda gizli maddeler olmaz. İki kişi arasında yapılmıyor, birçok devlet tarafından yapılıyor. Anlaşmanın metni Fransa'da var, Türkiye'de var. Yani öyle bir şeye inanmak cahilliktir.
Türkiye'nin refaha ermesi demektir. Türkiye'nin kendi işleri yapması demektir. Türkiye kendi kararlarını kendi alması demektir.
Gizli maddeler var mı?
Bence yoktur. bin dokuz yüz yirmi üçte Lozan Anlaşması bitiyor diye söylediler. Benim bilgi, bildiğim kadar, bilgim olduğu kadar gizli maddeler olmaması gerek. Yoktur diye düşünüyorum ben. Bor madenimiz olsun, petroller, kuyuları kendi vurmamız, kendi çıkartmamız, kendi kararlarımızı kendimiz almamız gibi e, şeylerin ol, olacağını söylüyorlar.
Siz ne düşünüyorsunuz? Olacak mı?
Olur. Bu tek başına bir hükümet, Goveristan değil. Goveristan olsaydı olmazdı. Neden olmazdı? Biri bir karar verirdi, biri olmaz derdi. Bu bir yere kadar gidemezdi.
Türkiye tarihinin yaptığı en mükemmel anlaşmadır.
Peki gizli anlaşması var mı?
Gizli olan her şey gün ışığına çıkıyor. Olacağını hiç tahmin etmem.
Yani bir şey oldu mu? Hayır. Petrol, doğalgaz çıktı mı? Çıktı ya, fiyatlar çıktı sadece. Başka hiçbir şey olmadı. Komediydi. Zaten biz biliyorduk. Cahillere bunu anlatamıyorduk. İşte yaşayarak öğreniyor. Cehaletin de olayı bu. Gerçi yaşayarak da öğrenmiyor da belki iki bin yirmi üç değil bundan sonra iki bin yüz yirmi üç diyecekler. Onu da görmeyeceğiz artık ya. Başka diyebileceğim başka bir şey yok. Ha şu var. Ee, şimdi şimdiye kadar hep muhaliflere terörist dediler. Şimdi otursunlar ve keyfini çıkarsınlar bu zamların. Bizim şu saatten sonra diyebileceğimiz fazla bir şey yok. Biz orada toplandığımızda bize affedersin çok özür dilerim Apo'nun bilmem neyleri diye bağırıyorlardı. Bugün otursunlar Tayyip abilerinin keyfini çıkarsınlar. Yapabilecek hiçbir şey yok. Hayırlı uğurlu olsun diyor.
Gizli madde var mı?
Vallahi gizliyse bile İlber Ortaylı'dan da gizli, herkesten gizli. Bir tek bizim mahalledeki bakkal amca biliyor. Başka yani öyle bir gizlilik ki bu. Bir tek tarihçiler bilmiyor. Bir tek yani bakkal amca biliyor. Oğlum sen bilmiyorsun gizli diyor. Yani böyle bir gizlilik bu. Başka bir anlamadım ki işin uzmanları bunu bilmiyor. Böyle bir gizlilik yok diyor. Bizim bakkal amcalar, esnaf abiler diyor ki gizli oğlum siz bilmiyorsunuz diyor. Biz de okuduk az çok. Yazmıyor yani yazarlar bunu söylemiyor. Tarihçiler bunu söylemiyor. Bakkal abiler biliyor bu işi. Onların seçimleriyle buraya kadar geldik.
Barış Antlaşması yüzüncü yılını doldurdu. Ne düşünüyorsun?
Ne düşüneyim kızım? Emekliyim. Yedi buçuk milyon aylık alıyorum. Millete hayırlı olsun. Reis bunu hiç yapamadı. Hiç yapamadı. yirmi yıldır oy veriyorduk ama yine de verecek yani. Lozan Anlaşması bitti inşallah. C H P'nin yaptıklarını bundan sonra çekmek iyi olur. Çünkü o Lozan'ı bu C H P yaptı. C H P çıkarttı. Reis bunları düzeltir inşallah.
Gizli maddesi var deniyor Lozan Barış Antlaşması. Sizce var mı?
Bence yoktur. Olsaydı Avrupa şimdiye kadar onu şey çıkardırdı yani. Söylerdi. Şimdiye kadar söylerdi eğer olsaydı. Öyle bir şey yoktur. İnşallah reis bundan sonra yapacağını yapar.
Yüzyıllık bir antlaşma değildir. Ee, herhangi bir şeyin değişeceğini düşünmüyorum. Zaten öyle de değil. Herkesçe bilinen bir şey. Öyle de düşünmemek lazım.
Gizli anlaşması sizce var mı?
Bence yok.
Değişen bir şey olmaz bence. Yani
Neden peki?
yani bu Türkiye'nin halini kim kurtarabilir ki <laughs> bu, bu saatten sonra yani. Bence bir şey değişmez yani. Lozan geldi geçti yani.
Sizce var mı gizli maddesi?
Bilmiyorum, hiçbir bilgim yok. Ben Diyarbakırlıyım. Benim köyde, benim köyümde petrol var ve şu anda çıkar, çıkarılıyor. Bugün de yetmişli yıllardan beri çıkarılıyor ve devam ediliyor. Yani herhangi bir engel yoktu ki zaten.
Yok, bor madeni.
Bor bilmiyorum. Normal petrol, ham petrol çıkarılıyor.
Lozan Anlaşması mı? Hezimet, hezimet.
Peki gizli maddesi var mı sizce?
Vardır belki, bilmiyorum yani. Neyin gizli maddesi yok ki? Savaşı cephede kazanmışsın, masada kaybetmişsin.
İyi ki doldurdu. Hani her şey serbest olacaktı. Madenleri çıkaracaklardı. Lozan engeldi bunlara. Bu palavralar ne zaman bitecek? Hiçbir gizli maddesi yok. Her şey açık. Büyük şef Lozan'da herkese karşı tek başına savundu.
Hoşça kalın.
Şey yok. Normalde olması gereken bundan sonra daha güzel olacağını düşünüyorum. Lozan'dan sonraki hani yapılmıyor, şu olmuyor, bu olmuyor denilen olayların bakacağız, göreceğiz yapılıyor mu, yapılmıyor mu? Onu beklemek lazım. Yetkililerin yaptığı hata mı yoksa düzgün bir şey miydi? Şu anki e, Sayın Cumhurbaşkanımız daha güzel bir anlaşmanın daha iyi şeylere imza atacağını düşünüyorum. Hani önümüzde sıkıntılı bir süreç var. Ama zamanla güzel olur diye düşünüyorum. Zannetmiyorum yani gizli anlaşma yoktur öyle bir şey. Vatandaşın bilmesi gereken şeyleri şu an herkes biliyor yani. Seyyanen açıklıyor yani Sayın Cumhurbaşkanı.
Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
E, Musul, Kerkük, Halep oralar bizimdi, oraları almamız lazım.
Gizli maddesi var mı Lozan Anlaşması?
Gizli maddesi muhakkak ki vardır, bize açıklamıyorlar. Yerin yetmiş santim altına kadar e, yetkimiz vardı. Şimdi yerin her tarafını çıkarabileceğiz. beş metreye kadar jandarma geliyor oraya bakıyor yani. Kömür madeni haricinde altın madeni başka bir şey varsa hemen durduruyor. Böyle bir sıkıntılar ortadan kalkacak yani. Ama bunu eğer tekrar tekrarlarsalar yine bir, bir yüzyıl daha esir olacağız yani.
Öyle bir şey yok. Ben tarihçiyim. Tarih bölümü mezunuyum. Öyle bir şey yok. yüz yıl diye bir anlaşma yok. Yani Lozan Anlaşması'nın bir süresi yok. O bir kere yalan. E biz zaten maden çıkarıyorduk. Bakır çıkardık, altın çıkardık, e, bor madeni çıkardık. Biz zaten çıkarıyoruz. Raşit ailesi şu an çıkarıyor. Cengiz İnşaat şu an çıkarıyor. Köseoğulları, Çorumlu Köseoğulları şu an çıkarıyor. Yani yüz yıl diye bir anlaşma yok. O tamamen bir uydurma. Tayyip'in çıkardığı bir yalan. İnsanları etkilemek için. Çünkü ben tarihçiyim. Öyle bir şey yok. Yani yüz yıl diye bir anlaşma yok. Gizli anlaşmalar var diyorlar ya. Bütün halkların, bütün devletlerin, başkanlarının göz önünde yapılan bir gizli anlaşma olur mu? yirmi üç tane ülke katıldı o anlaşmaya. yirmi üç ülkenin yani o, onlardan gizli kiminle bir anlaşma yaptık biz? Amerika'yla mı yaptık, başkasıyla mı yaptık? Kimle yaptık? Öyle bir şey yok. yüz yıl diye bir şey de yok. Bu tamamen Tayyip'in çıkardığı bir yalan. Akkoyunları kandırmak için uydurduğu bir yalan ve onlar da inanıyor buna. Hatta ben TikTok'ta falan izliyorum. İşte şu, şunu çıkaracak, bunu çıkaracak, Musul alacak, Kerkük alacak, bilmem şurayı alacak. Yalan bunlar hepsi. Yani anlaşmanın süresi yok. Yani Lozan Anlaşması'nın hiçbir maddesinde süreyle ilgili bir şey yok. Ve gizli yapıldı bu diyor. Gizli yapılan bir şey zaten kanuna aykırı. Gizli yapılmadı da hadi yapıldığını kabul edelim. Kanuna aykırı zaten uygulanmaz zaten. O geçersizdir, hükümsüzdür o. Yani dolayısıyla bir anlaşmanın süresi yok. Ha, o dediğim gibi Tayyip'in Akkoyunları kandırmak için çıkardığı bir oyun ve bunu da başarıyor yani. Çok güzel yapıyor. on beş Temmuz gecesi zam yapıldı. Her şeye zam yapıldı.
Neydi? Metin Külünk. Metin Külünk çıktı dedi ki bu zamları dedi biz yapmadık, C H P yaptı dedi. Ki Cumhurbaşkanı'nın imzası var zamların altında. Ve bunu insanlar yedi. TikTok'ta bakıyorum işte kahrolsun C H P, bu kadar zam mı yapılır, bu kadar zulüm mü olur? Ya zam mı yapan kim? C H P iktidarda mı? İmza kimin imzası? Zamların altındaki imza kimin imzası? Tayyip Erdoğan'ın imzası. Ama adama bunu soruyorlar, sen niye böyle bir açıklama yaptın diye. Bunu alacak müşterilerimiz var bizim diyor. Buna inanan insanlarımız var diyor. Dolayısıyla da yüz, e, Lozan'a da işte yüz yıl diye bir yalan atıyorlar, inanıyorlar. İşte oraya alacağız, buraya alacağız, mazot bir liraya düşecek, doğalgaz üç lira olacak, hepsini çıkaracağız. Zaten çıkarıyorsun. Lozan'dan önce zaten çıkarıyorsun. Gabar'da petrol çıkardın, ne oldu? otuz sekiz lira oldu petrol. E, gittin Karadeniz'de doğalgazı çıkardın dedin, şov yaptın. E, şu an doğalgazın şeyine, e, vergisine yüzde iki yüz altmış dört zam yaptın. E, çıkarma bir şey çıkarma. Çıkardıkça zaten her şey pahalanıyor. Hiçbir şey çıkarmazsın. Açıkta bir madde yok. Gizli bir madde de yok. Ama diyelim ki velev ki gizli madde var. Hükümsüz. Çünkü kanuna aykırı. Hükümsüz zaten. Dolayısıyla biz devam ediyoruz bu şekilde. Kolay gelsin.
Türk milletinin garantisi. Yani Sevr ne oldu? Anadolu bitti, Türklük bitti. Mustafa Kemal Paşa ve silah arkadaşları yani Türk milletine çok büyük faydaları dokunmuştur. Lozan olmasaydı Sevr'e göre biz Anadolu'da yoktuk yani. Türklüğü şaha kaldıran bir anlaşma. Hani diğerleri yok yüzyılda bilmem petrol çıkmayacakmış bilmem falan, bunlar uydurma. Ya bir gerçek var. İnsanlara gerçekleri anlatmak lazım. İnsanların da kendisinin araştırması lazım. Bu çağ bilgi çağı. Google'a girdiğin zaman her şey var. Tüm bilgiler var. Tarihi bilgiler var. Yani Lozan'ı kötülemek aslında dış, dış ülkelerinin, hani dış güçler diyorlar ya, onların şeyi bizimkiler de alet oluyor. Yani Türk'ün en büyük başbuğu Mustafa Kemal Atatürk'tür. Ondan başka lider yoktur. Aklımızı başımıza alalım. Nasıl ki İran'da Hümeyni, İranların bir numarasıysa, Almanya'da Hitler, başka yerde Mustafa Kemal Atatürk de biz de Türk isek, Türk milletinin en büyük başbuğudur, son başbuğu. Yani Oğuz Kağan, Metehan, ben böyle görüyorum. Lozan e, zaferdir yani, hizmet falan değildir. Gizli maddesi varsa diyorlar ki yüz yıl sonra yer altındaki madenlerimizi e, anca çıkarmamış. Buyursunlar çıkarsınlar hadi. Petrol kaç lira oldu? otuz yedi lira oldu. Hadi Gabar'da petrol var diyorlar. Çıkarsınlar da biz görelim. Bu ne ya? otuz yedi lira.